Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Kapalı, puslu ama yağmursuz diyelim. Bir yerlere yağıyordur da kesin. Köln gününden hepinize selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Tabii burayı uzun zamandır size göstermedim. Burası Ayşe'nin sukulent yatağı. Böyle güzel. Bunu birçoğunuz biliyorsunuz. Önceden seyredenler bu yatağı tanıyorlar. Yeni gelenler de hoş geldiniz. Tanıtayım. Burası ablamın evi, bahçesi. <laughs> Bunları ben yapacağım diye onu gazladım. Bir sürü sukulent aldı. Ama işte ben her zaman gelemiyorum. Bir kere geldim işte, burayı böyle korunaklı hale getirdik. Şimdi yeni aldığımız türlerle burayı ne yapacağız? Güzel bir bahar konumuna getireceğiz. Ay, yeni bakıyorum arkadaşlar. Ben de yeni bakıyorum. Şimdi burası böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ayşe seradan ne almış? Kaç tane? <laughs> Kaç tane? Oy. Kaç litrelik bu? Bu da 2 litrelik. Benim aldığım 2 litreliklerden. Ay dilim sürçtü. Biraz şöyle çekelim ki bunun boyutunu. Arkadaşlar burayı da göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Masanın üstü. Bunları yaptın mı Ayşe? Bunlarda herhangi bir şey yok değil mi?
Onları yeni yapmıştım ama o taşları koymamıştık. Yeniden yapacağım onları.
Hangi taşları?
Yeni taş aldık ya, onlarda taş yok.
Aman ne gerek var işte, koymuşsun. Aa, iş arıyor kendine. Evet arkadaşlar, bu nasıl olacak? Bunları kessek mi, ne yapsak ya? Bence bunları bir keselim. Şuradan bir yerden keselim. Bak bunlar nasıl çıkmışsa. Bilemiyorum artık. Bakacağız arkadaşlar, hangi birini göstereyim. Madibasını Hollanda'dan aldık. Bunu buradaki bir seradan ben de almıştım. 5 tane. Ben bunu görmemiştim. Neyse, herkese kime nasip, kime kısmet. Ayşe'ye nasipmiş. Ay ben bunu çok seviyorum Ayşe. Kaç tane kök var ya?
Al kökünden.
Ay bir tane var bende neyse. Ama bir tane alabilirim belki.
Hangisinden?
Şunu mu diyorsun?
Hı.
Onun kökünden. Ay.
Canın sağ olsun.
Arkadaşlar.
Olsaydı sana da alacaktım. Aradım seni işte, çıkmadı.
Ha.
Yoktu, bir tane vardı.
Bunu da yine şeyden aldık. Hollanda'dan. Bu tür. Bir de bu tür var arkadaşlar. İki tane. Ama bu böyle kışa dayanıklı bir türmüş. Bu özel bir tür. Neydi bunun ismini de bilmiyoruz ki. Yani yazsa güzel bir ananiyorum. Arkadaşlar burayı daha... Ah bu şey. Neon Breka değil bu ya. O mu? O galiba. Güzel gübre verdin mi bunlara? Ay benim şu gitti.
Ben onları tekrar yapacağım. Ben yaparım onları. Onlar küçük.
Ay tekrar tekrar nasıl yapacaksın Ayşe? Kafayı mı yedin sen? Ne kadar zor.
Yaparım. İzinliyim şimdi.
Bunu ne için aldın?
Hı.
Bu ne?
Ya onları işte dedim ya, yanlış anladım. Nicole'ü aldım. O da istemedi. Götürüp geri vereceğim onları.
Ha.
Ne gereği var?
Şu çiçeği.
He?
Çiçeği mi istemedi?
Hı hı. Çünkü anlatırım sana sonra. Komşusunun oğlu geliyor, çiçekleri yoluyor orada. Kadın vazgeçmiş çiçek yapmakta. Ne yapsın?
Nikol mu vazgeçmiş?
He.
Allah Allah.
Kapının önündeki çiçekleri ya, hani bizde bir laf vardır Hatice.
Hı.
Terzi söküğünü dikemez hani, biliyorsun.
Hı.
Onlar da eğitimci ama çocukların eğitmeleri sıfır.
Allah Allah.
Evet.
Ne demek komşu komşunun? Yani yapıyorlar. Kavgalar neyden çıkıyor? Komşu komşunun <laughs> tavuğuna kış mı dedi? Arkadaşlar bunları Hollanda'dan aldık. Şu süper bowl'lar. İnanır mısınız? 10 euro. Kocaman. Bu da çift kafa. Şöyle hepsini göstereyim. Çok güzel ama. Bundan ben de aldım arkadaşlar. Bu da pembe ay taşları. Bunu da biliyorsunuz. Neydi bunun ismi? Bundan benim var. Bu çok güzel büyüyor. Echeveria Serena'ymış. Serena.
Şunu şöyle koyalım. Kaktüsgillerden kaynana dili, kaynana topuzu, kaynana dili diyecektim. <laughs> Kaynana topuzu. Ay güzel ama kenarlardan ne güzel çıkmış. Evet, bu güzel bir tesbih. Yuvarlak değil de uf şeyler var.
Hatice çantanın içinde de var çiçek.
Tamam, gördüm. Evet, diğer bir kaktüs çeşidi. Bunun çiçekleri böyle sarı açıyor diye beğendik, aldık. O da gördüğünüz gibi oval bir tesbih çiçeği. Buraya geçelim. Dark Vader. Bunlar hep Hollanda'dan alınmış arkadaşlar. Bugün Ayşe'nin çimleri yapmaya geldim. Of, havada birden soğudu mu ne?
Yok, iyi.
Bu da şey Sonnenstrahl. Ben bundan almıştım, bıraktım herhalde. Bu da bir özel Türk kivi. Anenium.
Sen bitirdin mi kendini?
Yok canım. Başlamadım. Bir iki tanesini diktim. Çünkü yağmur yağıyordu. Bunlardan Ayşe'ye de aldık arkadaşlar. Bu da namı değer Lovely Rose. Bundan ben de aldım. Ay bunun ismi nerede ya? Niye yok bunun ismi? Çok güzel böyle morarıyor. Niye burası böyle karanlık? Hı. Ah şöyle. Çok hoş bir tür. Bunun da kabı güzel ama bundan bırakacağız bunu. Zannetmiyorum. Bu bayağı bir taşlı şeyde. Neredeydi? Neyse şuraya koyalım. Arkadaşlar bu yakut gibi olan, mücevher gibi olan şeyden biz de Ayşe'ye de iki tane aldık. Bu da Metallica gibi bir şey. Mexicana Crassula. Bu da bu neydi işte? İki kafalı şey.
Ay, bildiğim türü unutuyorum. Gördüğünüz gibi iki kafalı. <laughs> Hatırıma gelmedi. Meksikana yine. Bu da Cubic Frost. Bu kiviyi göstermiştim size. Ha, göstermedim. Bunu da göstereyim. Ha, bir de bu. Çok güzel, uçları böyle kızarıyor. Kendime aldım. Ona da aldım. Yani o kadar susuz ki. Bu da Hercules. Daha bitmedi arkadaşlar. Torbanın içinde. Ay. Ay bismillah. Uy. Bu da var. Benimkinden almış. Ama gerçekten çok uygun yani. 15 euro. Bu kadar devasa büyük. Gidiyorsun iki tane şöyle alıyorsun 10 euro. Başka ne var şeyinde, kutusunda, torbasında? Heh, aloe vera almış. Dikim için. Çok güzel tutturuyor. Bunu da koyalım. Şimdi lazım olacak. Kenarlarından alalım. Ortası kalsın Ayşe.
Ne?
Aloe vera'nın.
Ya.
Büyüsün.
Evet.
Aa. <laughs> Şey almış. Bak buna 5 euro verdin. 50 euroluk koca şeyi almadın.
50 euro. Ne gereği var?
Ha, sen büyüteceksin.
He.
Orası da öyle, doğru. Ne kaldı geriye? Biraz taşlar şeyler dökülmüş. Bundan da almış. Krasula. Büyük yapraklı. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi daha bitmedi. Daha dur. Daha dur. Rüzgar tabii uçurmuş falan. Kırılmış. Burası için olan bir olay. Evet arkadaşlar. Ay. Lö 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 lö. <laughs> Ay ha bu çok güzel.
Şu bir tanesini
Şu çok güzel. Bunu ne ederiz bilmiyorum. Kolorata mı bu? Evet, oradan büyümüş bakın. Enteresan.
Onun ortasında işi olmuştu, çürümüştü.
Onu keseceğiz.
Temizledim onu.
Ha, ondan sonra verdi.
Yok, vermişti zaten, onu temizledim. Şurada bir yerde.
Ayşe bunun bu tipsiz bir şekilde büyüyor. Bunu mecburen ne yapacağız?
Niye tipsiz?
Böyle bir şey olamaz. Baksana burasına.
Yan yan gidiyor. Yandan çarklı. Herhalde bunu böyle şuradan kesip almamız lazım.
Yok ya, bırak öyle, çirkin olur zaten. Nasıl olmuşlar?
Okey.
Bak şu gitti biraz. Şunun yaprakları. Bak buna bak, buradan vermiş. Görüyor musun? Ondan sonra şu çok vermiş.
Ona bir şey olmaz. Evet.
Ama niye öyle hep ıslanmış?
Çünkü yağmur yağmış. Görmüyor musun?
Ha. Unuttum onu dün örtmeye.
Çok ıslak.
Zaten bunu çıkaracağım. Bunu yükselteceğiz. Böyle hiç güzel durmuyor. Görünmüyor çiçekler.
Okey. Tamam.
Bunlar artık öldü.
Onları da çıkaracağız. Evet. Yani yine de çok güzeller Ayşe'cim.
Evet, şu ney böyle buradan çıkmış ot.
Tamam. Arkadaşlar biz yapmaya başlayalım. Başlayalım bakalım ne olacak buralar. Aman Allah'ım. Bu arada kiraz ağacı da aldı. Bunlar burada kiraz ağaçları. Buraya şimdi güç yeter mi iş yapmaya? <laughs> Yeter mi bizim gücümüz burayı yapmaya? Hı? Kaç güne yapılır burası? Bana bir günde yapılacağını söyleme lütfen. Neyse başlayalım arkadaş. Başlamak işin yarısıdır. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz çakıl, toprak. Ne var bunda başka? Her türlü bilimum toprak ve taş malzemeleri de hazır. Biz işimize başlayacağız. İnşallah bir dahaki videomuzda birazcık yaptığımız işleri size gösterebiliriz. Yani düşünün bu kadar iş, güç. Aa, gülü de güzel olmuş. Harika. Etraf yeşillenmiş. Nasıl yeşillenmesin arkadaşlar? De ki hiç yağmur yağmadan bir gününüz geçiyor mu? Mümkün değil. Evet, kiraz ağacı çiçeklenmiş. Bunu da göstereyim size. Çok güzel. Bunu kesip de küçük bodur bir şunu dikmeyi düşünüyor arkadaşlar. Sebebi onun çok büyük bir pislik yapması. Yani yapraklarını döküyor. Ne bileyim, süpürmek gerekiyor. Onun da biliyorsunuz o kadar gücü ve vakti yok. Hani küçük bir bodur bana yeter diyor. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Çok acınacak bir durum. Ama ne yapsın o da.
Evet arkadaşlar, bunları buraya aldım. Ve işimize gücümüze başlıyoruz. Burayı da boşalttım. Evet, yani çalışma moduna geçmiş durumdayız. Bir dahaki videomuzda birazcık yol almış oluruz inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.